Rabbimizin en güzel isimleri. Rahman ve Rahim sıfatı Rabbimizin Kur'an ayetlerinde yer alan birçok ismini de içine alan çok geniş ve derin bir anlam içerir. İnsanlar üzerinde sonsuz merhamet sahibi olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz tüm hayatları boyunca onlara eşsiz nimetler lütfeder. Fiziksel nimetlerin yanında manevi olarak da çok büyük lütuflar bulunur. Hatalarını affeder, tevbelerini kabul eder, onları korur, kötülüklerini örter, hidayetlerini arttırır, doğru yola iletir. Allah'ın yarattığı tüm canlılar kusursuz ve üstün bir yaratılış sayesinde yaşamlarını sürdürürler. Her biri Allah'ın üstün aklına, sonsuz şefkat ve merhametine teslim olmuştur. Allah ihtiyaç duyabilecekleri her şeyi onlara vermiştir. Her canlının varlığını sürdürebilmek için ihtiyaç duyduğu her şeyi yakınında bulması da Allah'ın rahmetinin delillerinden sadece bir tanesidir. Rabbimiz yarattıklarına şefkat edendir, esirgeyendir. Ayetlerde şu şekilde buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Görmedin mi Allah yerdekileri ve denizde onun emriyle akıp giden gemileri sizin yararınıza verdi ve izni olmadıkça göğü yerin üstüne düşmekten alıkoyar. Şüphesiz Allah insanlara karşı şefkatlidir, çok merhametlidir. Hac Suresi 65. Sizi karanlıklardan nura çıkarması için kuluna apaçık ayetler indiren O'dur. Şüphesiz Allah size karşı elbette şefkatli olandır, esirgeyendir. Hadid Suresi 9. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren hayatını ancak Allah'ın rahmeti, koruması ve yardımıyla devam ettirebilir. Örneğin dünyanın dört bir yanında her dakika depremler, seller, kasırgalar, yanardağ patlamaları meydana gelir. Bu tip felaketler her an oluşabilir. Hastalıklar ve maddi kayıplar da Allah'ın her insana verebileceği sıkıntılardır. Ve bu olaylar karşısında unutulmaması gereken bir gerçek vardır. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın Allah'ın dilemesi dışında başına gelecek herhangi bir şeyden korunamaz ya da bir musibeti engelleyemez. Kimse de bunun için ona yardım edemez. İnsan için tek koruyucu ve yardımcı Rahman olan Allah'tır. Allah dilerse kişiyi her türlü sıkıntı ve musibetten kurtarır. Dilerse türlü sıkıntılara muhatap kılar. Kur'an'da bu durum şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, sizi karanın ve denizin karanlıklarından kim kurtarmaktadır ki siz açıktan ve gizliden gizliye ona yalvararak dua etmektesiniz. Andolsun bizi bundan kurtarırsan gerçekten şükredenlerden oluruz. De ki, ondan ve her türlü sıkıntıdan sizi Allah kurtarmaktadır. Sonra siz yine şirk koşmaktasınız. En'am suresi 63-64. Oğlu dedi ki, ben bir dağa sığınacağım. O beni sudan korur. Dedi ki, bugün Allah'ın emrinden esirgeyen olan Allah'tan başka bir koruyucu yoktur. Hud suresi 43. Çekimser davrananlar ve büyüklenenler onları acıklı bir azapla azaplandıracaktır ve kendileri için Allah'tan başka bir vekil, koruyucu dost ve yardımcı bulamayacaklardır. Nisa suresi 173.
Ayetlerde de görüldüğü gibi her türlü sıkıntıyı gideren, felaketlerden insanları koruyan, sonsuz şefkat sahibi olan Allah'tır. İman sahipleri karşılaştıkları her türlü zorlukta, sıkıntıda ve hastalıkta yalnızca sonsuz merhamet sahibi olan Allah'a sığınırlar ve onu vekil edinirler. Rabbimiz de kendisine iman eden, kalpten itaat eden bu kişilere dünyada maddi ve manevi bolluk, genişlik verir. Onların önündeki zorlukları açar, sıkıntılarını giderir. Rabbimizin bu benzersiz sıfatı Kur'an ayetlerinde şu şekilde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a karşılığını çok arttırmayla kat kat arttıracağı güzel bir borcu verecek olan kimdir? Allah daraltır ve genişletir ve siz ona döndürüleceksiniz. Bakara Suresi 245. Şüphesiz senin Rabbin rızkı dilediğine genişletir, yayar ve daraltır. Gerçekten o kullarından haberi olandır, görendir. İsra Suresi 30. Rabbimiz sonsuz iyilik sahibi olandır. Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz biz bundan önce ona dua, kulluk ederdik. Gerçekten o iyiliği bol, esirgemesi çok olanın ta kendisidir. Ayetiyle de bildirildiği gibi Allah insana tüm hayatı boyunca sayısız iyilikte bulunan, eşsiz güzellikler bahşedendir. Var olan her şey ondandır. Tüm güzellikler, incelikler, nimetler onun sonsuz aklının tecellileridir. Diğer tüm varlıklar gibi insanlar da Rabbimizin dilemesiyle yeryüzüne gelirler. Anne karnında bir çiğnem et parçası olan insan doğar, büyür, güzel bir yüze sahip olur ve her detayı ile Allah'ın muhteşem sanatını yansıtır. Ayetlerde üstün kerem sahibi olan Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti. İnfitar Suresi 6-8. Yaratan Rabbin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Ki o kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretti. Hayır, gerçekten insan azar, kendini müstahni gördüğünden. Şüphesiz dönüş yalnızca Rabbinedir. Alak Suresi 1-8. Sonsuz lütuf sahibi olan insana sayısız nimetler vermiş ve karşılık olarak da yalnızca kendisine kulluk edilmesini istemiştir. Samimi iman sahipleri Allah'a gönülden kulluk eden, Allah'a teslim olmuş, Rabbimizi samimiyetle kalpten zikreden, Rabbimize yönelip dönen insanlardır. Onlar da dünyada gösterdikleri bu faziletli tavırların karşılığını ahirette daha üstünüyle alacaklardır. Çünkü Allah sonsuz ihsan sahibidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Size her istediğiniz şeyi verdi. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız onu sayıp bitirmeye güç yetiremezsiniz. Gerçek şu ki insan pek zalimdir, pek nankördür. İbrahim Suresi 34.
Allah bildirdiği dini çok kolay kılarak da sonsuz şefkatini göstermiştir. Allah rahmetiyle insanları unuttuklarından ve yanıldıklarından dolayı sorumlu tutmaz. Kör olana, topal olana, hasta olana sorumluluk yüklemez. İnsanlara sabrı ve tevekkülü öğreterek omuzlarındaki yükü kaldırır. Bütün bu örnekler Allah'ın sonsuz merhametini ve şefkatini, inkar eden insanların ise nankörlüğünü anlamak için çok önemlidir. Ayetlerde Allah'ın halim, yumuşak olan sıfatı şu şekilde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İki topluluğun karşı karşıya geldikleri gün sizden geri dönenleri kazandıkları bazı şeyler dolayısıyla şeytan onların ayağını kaydırmak istemişti. Ama andolsun ki Allah onları affetti. Şüphesiz Allah bağışlayandır, yumuşak olandır. Ali İmran Suresi 155. Allah sizi yeminlerinizdeki rastgele söylemelerinizden, boş, amaçsız sözlerden dolayı sorumlu tutmaz. Fakat kalplerinizin kazandıklarından dolayı sorumlu tutar. Allah bağışlayandır, yumuşak davranandır. Bakara Suresi 225. Yedi gök ve bunların içindekiler onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ancak siz onların tesbihlerini kavramıyorsunuz. Şüphesiz o halim olandır, bağışlayandır. İsra Suresi 44. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz. Doğrusu o halimdir, bağışlayandır. Fatır Suresi 41. Allah sonsuz adalet sahibidir ve ahirette insanların yaptıklarının karşılığını eksiksiz olarak verecektir. Dünya üzerindeki tüm sıkıntılar, yokluklar, zulümler Allah'tan bir denemedir ve tüm insanlar hiçbir haksızlığa uğratılmadan yaptıklarının karşılığını mutlaka alacaklardır. Mağfireti sonsuz olan Rabbimiz her insanın yaptıklarını ortaya çıkaracak ve hassas terazilerde adaletini tecelli ettirecektir. Zulüm yapanların zulümlerinin elbette karşılıksız kalmayacağını, her iyiliğin mutlaka karşılığının verileceğini Allah Kur'an'da bizlere haber vermektedir. Dünya hayatındaki tüm amellere adaletle karşılık verilecek yer ahirettir. Ayetlerde Rabbimizin adaleti şu şekilde bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Her insan grubunu imamlarıyla çağıracağımız gün artık kimin kitabı sağ eline verilirse onlar kitaplarını okuyacaklar ve onlar bir hurma çekirdeğindeki iplikçik kadar bile haksızlığa uğratılmazlar. İsra Suresi 71. De ki Rabbimiz kıyamet günü bizi bir arada toplayacak, sonra da hak ile aramızı ayıracaktır. O gerçek hükmünü vererek hak ile batılın arasını açandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Sebe Suresi 26. Allah'a teslim olan, onun rızası için yaşayan insanlar dünyada ve ahirette hoşnutluk içinde bir yaşam sürerler. Bu, sonsuz merhamet sahibi olan Rabbimizin latif sıfatının bir tecellisidir. Latif olan Allah, mümin kullarına her türlü zor durumda yardım ederek de lütfunu gösterir. Kur'an'da şu şekilde bildirilir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah kullarına karşı lütuf sahibidir. Dilediğini rızıklandırır. O kuvvetlidir, azizdir. Şura suresi 19. Görmedin mi? Allah gökten su indirdi. Böylece yeryüzü yemyeşil donatıldı. Şüphesiz Allah lütfedicidir, her şeyden haberdardır. Hac suresi 63. Allah iman edenlerin dünyada tek dostu ve velisi olduğu gibi ahirette de onlara yardım edecek, kötülüklerini iyiliklere çevirecek ve onlara lütufta bulunacaktır. Nitekim ayetlerde müminlerin cennetteki ifadelerinin şöyle olacağı bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki biz doğrusu daha önce ailemiz, yakın akrabalarımız içinde endişe edip korkardık. Şimdi Allah bize lütufta bulundu ve hücrelere kadar işleyen kavurucu azaptan korudu. Şüphesiz biz bundan önce ona dua, kulluk ederdik. Gerçekten o iyiliği bol, esirgemesi çok olanın ta kendisidir. Tur suresi 26-28. Rabbimiz bağışı çok olan, karşılıksız olarak armağan edendir. Hem bir mükafat ve şevk kaynağı hem de karşılıksız bir lütuf ve ihsanın göstergesi olarak salih kullarına dünyada nimet ve güzellik vermesi Allah'ın bir lütfudur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, şüphesiz lütuf ve ihsan Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Allah rahmeti geniş olandır, bilendir. O kime dilerse rahmetini tahsis eder. Allah büyük lütuf ve ihsan sahibidir. Ali İmran Suresi 73-74. Zenginlik, ihtişam ve güzellik cennetin en temel özelliklerinden olduğu için Allah sevdiği kullarına cenneti hatırlatacak, onların cennete kavuşma arzu ve heyecanlarını artıracak nimetlerin benzerlerini bu dünyada da yaratır. Bu yüzden nasıl inkarcıların ebedi azapları daha bu dünyada başlıyorsa, salih müminler için vaat edilen ebedi güzellikler de kendilerine dünyadaki hayatlarında gösterilmeye başlanır. Allah kendisinden bağışlanma dileyen, tevbe eden salih müminleri cennetin yanı sıra dünyada da güzel bir surette faydalandıracağını ve onlara ihsanda bulunacağını bir ayette şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tevbe edin. O da sizi adı konulmuş bir vakte kadar güzel bir meta, fayda ile metalandırsın ve her ihsan sahibine kendi ihsanını versin. Eğer yüz çevirirseniz gerçekten ben sizin için büyük bir günün azabından korkarım. Hud Suresi 3. Mümin, Yüce Allah'ın sonsuz kudretinin bilincindedir. Onun emir ve yasaklarına uyar, insanlar için seçip beğendiği dini yaşar ve en önemlisi ölümünden sonrası için çok büyük umut ve beklentiler taşır. Dünya hayatında müminler Allah'ın yardımı ve ihsanı ile karşılık görebilirler. Ancak Allah müminlere dünyada imtihan olarak zorluk ve sıkıntı da verebilir. Müminler bunda da bir güzellik olduğunu bilerek Allah'a her zaman tevekküllü davranırlar. Allah'ın müminlerin güzel ahlaklarının karşılığını ahirette mutlaka vereceğini bilirler. Rabbimizin sonsuz ihsan sahibi oluşu şu şekilde haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
İhsanın karşılığı ihsandan başkası mıdır? Rahman Suresi 60. Allah hakkında yalan uydurup iftira edenlerin kıyamet günü zanları nedir? Şüphesiz Allah insanlara karşı büyük ihsan sahibidir. Ancak onların çoğu şükretmezler. Yunus Suresi 60. Küçük, büyük, infak ettikleri her nafaka ve Allah yolunda açtıkları her vadi mutlaka Allah'ın yaptıklarının daha güzeliyle onlara karşılığını vermesi için bunlar onlar adına yazılmıştır. Tevbe Suresi 121. Mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği 7 başak bitiren, her bir başakta 100 tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Allah dilediğine kat kat arttırır. Allah ihsanı bol olandır, bilendir. Bakara Suresi 261. Şeytan sizi fakirlikle korkutuyor ve size çirkin hayasızlığı emrediyor. Allah ise size kendisinden bağışlama ve bol ihsan vaat ediyor. Allah rahmetiyle geniş olandır, bilendir. Bakara Suresi 268.